Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Görünümüyle, lezzetiyle bir meze tarifi vereceğim arkadaşlar. Patlıcan mezesi tarifi. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. üç tane patlıcanımı arkadaşlar aralıklı bir şekilde soydum. Daha sonra yuvarlak şekilde doğradım. Ve tuzlu suyu aldım, beklettim arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar iki tane kabağı küçük bir şekilde doğradım. Aynı şekilde iki tane patatesi de ufak ufak doğradım. Onları da kızartacağım. Daha sonra tavamı ocağa aldım arkadaşlar. Biraz sıvı yağ akıttım ve kızdırdım. Patlıcanlarımı kızartmaya başladım. Arkalı önlü kızarttım arkadaşlar. Daha sonra kabakları koydum arkadaşlar kızartmaya. Onları da kızartıp servis tabağına alacağım. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Malzemelerimi yıkadıktan sonra hepsini tuzladım. Öyle kızarttım. Daha sonra patatesleri koydum. Onları da kızarttım. Üzeri için arkadaşlar tabağa birkaç kaşık yoğurt aldım. Konserve domates sosum vardı arkadaşlar. Sarımsakla biraz kavurdum, onu kullandım. Daha sonra patlıcanlarımı servis tabağına dizdim arkadaşlar. Yine kızarttığım kabakla patatesi kaşık yardımıyla koydum. Ve daha sonra yaptığım domates sosunu üzerine koydum.
Bunu kahvaltıya da yapabiliriz arkadaşlar. Çok güzel oluyor gerçekten kahvaltıya da. En son olarak arkadaşlar yoğurdu da üzerine ilave ettim. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok güzel bir tarif görünümüyle, lezzetiyle. Sade meze tarifi olarak kullanmayabiliriz. Kahvaltılarda da kullanabiliriz. Akşam yemeklerinde de yapabiliriz değişiklik olarak. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.